Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Esaret dizisinin oyuncuları Cenk Torun ve Mahasena Marabat'tan yepyeni muhteşem kareler geldi. Ee, Esaret dizisinin oyuncularından gelen kamera görüntüleri anında sizlerle paylaşıyorum. Biliyorsunuz ki Esaret dizisi izlenme rekortları kırıyor. Herkes her gün Esaret dizisini izliyor ve ekranı kilitleniyor. Biz de sizlerle gelen yepyeni muhteşem fotoğrafları paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın, iyi seyirler.